Herkese merhaba, ben Nurcan. Kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere hemen yapıp hazırlayabileceğiniz oldukça lezzetli ve doyurucu bir salata tarifi vereceğim. Çay saatlerinize, günlerinize ve davet sofralarınıza kolaylıkla hazırlayabilirsiniz. Eminim herkes çok beğenip tarifini sizlerden isteyecek. Yoğurtlu şehriye salatası tarifi vereceğim. Malzemelerimiz hazırsa tarifimizin yapılışına geçelim. Bizleri Bilik Ailesi Instagram hesabından da takip edebilirsiniz. Salata için şöyle üç parça tavuğu yıkayıp tencereye aldım. Üzerine geçecek kadar su ilave ediyorum. Ocağın altını açıp tavuklar yumuşayıncaya dek kaynamaya bırakıyorum. Yine şöyle ayrı bir tencerede bir su bardağı arpa şehriyeyi haşlayalım. Şehriyenin de üzerine geçecek kadar su ilave ediyorum ve altını açıp kaynamaya bırakıyorum. Şehriyelerin de yumuşaması gerekiyor. Tavuk ve şehriye pişerken biz de bir taraftan diğer malzemelerimizi hazırlayalım. Şehriyeler yumuşadı, suyunu da tamamen çekti. Şimdi bunu süzdürüp kenara alalım ve soğumaya bırakalım. Salata malzemelerim hazır. Tavuğu da haşlayıp kenara aldım soğuması için. Tavuk soğurken biz diğer malzemelerimizi hazırlamaya devam edelim. Şöyle göbek marulum var bir tane. Yarısını da kullanabilirsiniz kişi sayısına göre. Çok küçültmeden iri parçalar olacak şekilde doğruyorum. Doğramış olduğum marulları derin bir kaseye alıyorum. Diğer bir yeşilliğimiz salataların olmazsa olmazı dereotu. Bunu şöyle ince ince kıyalım. Dereotu da yoğurtlu salatalara çok yakışıyor. Sevmeyenler varsa katmaya da bilirler. Bunu da marulun üzerine alalım. Yine salatamıza şöyle üç tane salatalık turşusunu küçük küçük doğradım. Bunu ekliyorum. Şöyle süt mısırım var. Haşlamış olduğum arpa şehriye. Bunu da ekliyorum. Haşlamış olduğum tavuğu da şöyle ince ince didikliyorum. Tavuklu pilavdaki gibi. Salatanın tavuğunu da didikledikten sonra şöyle biraz tuz ilave edelim. Damak zevkine göre ayarlayabilirsiniz tuzu. Şöyle silme yarım çay kaşığı karabiber. Yarım limon suyu. Şöyle biraz da zeytinyağı ilave ediyorum. Bütün malzemeleri güzelce karıştıralım. Daha sonra yoğurtlu sos hazırlayalım. Salatayı güzelce karıştırdım. Bunu kenara alıyorum. Yoğurtlu sosumuzu hazırlayalım. Şöyle bir buçuk su bardağı yoğurdu susuz tarafından derin bir kaseye aldım. Dilerseniz bir diş de rendelenmiş sarımsak ekleyebilirsiniz. Eşim sevmediği için ben sarımsak eklemeyeceğim. Seviyorsanız mutlaka ekleyin. Çok lezzetli oluyor. Ya da sevmeyenlere ayrı bir kaba da yapabilirsiniz. Şöyle mayonez ve yoğurdu güzelce karıştırıyorum.
Yoğurdum da hazır. Hazırlamış olduğum yoğurdu salatanın üzerine ekleyelim. Tekrar güzelce karıştıralım salatamızı. İyice birbirine yedirelim. Bütün malzeme birbirine karışsın. Yoğurdunu ekledikten sonra tadına tuzuna bakın. Eğer damak zevkinize göre gerekiyorsa tekrar diğer baharat ve tuzundan ekleyebilirsiniz. Salatamı güzelce karıştırdım. Tadına tuzuna baktım. Çok lezzetli olmuş. Şimdi bu enfes doyurucu salatayı servis için hazırlayalım. Misafir sofralarınızın vazgeçilmez tariflerinden bir tanesi olacak. Salatamı şöyle servis için tabağa alıyorum. Evet, salatamı servis için tabağa aldım. Çok lezzetli gözüküyor. Şimdi üzerini süsleyeceğim. Şöyle biraz da göze hitap etsin. Şöyle pul biberle ortasına biraz şöyle serpiştiriyorum. Tam bu serpiştirdiğim yerin ortasına şöyle salatalıktan çiçek yaptım. Salata turşusundan. Bunu yerleştiriyorum. Domatesle de yapabilirsiniz. Şimdi şöyle ince bir şekilde etrafını tekrar pul biberle dönüyorum. Üzerine dilerseniz kızdırılmış tereyağı da gezdirebilirsiniz. Tereyağının içinde cevizi hafif kavurup üzerine serpiştirebilirsiniz. Ben ağır olmasın diye bu şekilde hazırladım. Şöyle biraz zeytinyağı gezdireceğim üzerine. Evet arkadaşlar, salatam bu şekilde servis için hazır. Afiyetle tüketebilirsiniz. Gün masalarınızın, misafir sofralarınızın vazgeçilmezi olacak doyurucu bir salata. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Bizleri Bilik Ailesi Instagram hesabından da takip edebilirsiniz. Yepyeni ve farklı tariflerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, afiyet olsun.